Tarih 7 Nisan 2024. Saat 21.30 suları. Ezeli ve ebedi rakibim Fenerbahçe'nin korkaklığı resmen tescil edilmiştir. Her sene coşkuyla kutlayacağız bu korkaklıklarını. Tarih her zaman olduğu gibi korkakları değil cesurları yazacaktır. Ünlü sanatçı Safiye Ayla'nın da icra ettiği gibi. Ararım, ararım seni her yerde. Sorarım ıssız gecelerde sevgilim nerede? Niye ulan, niye ulan, niye? Yazık, gerçekten yazık. Yani şu durumda bile sevinip dalga geçebiliyorsun ya. Sana söyleyecek hiçbir söz bulamıyorum. Oğlum ben oraya kupa kaldırmaya gelmedim. Ben oraya kazanmaya gelmedim. Ben doğruları savunmaya geldim. Bu adaletsiz düzene bir tepki göstermeye geldim. Evet, Fenerbahçe hükmen yenilebilir ama asla ve asla hükmedenlere yenilmez. Ben bu konudaki objektif görüşlerimi paylaşayım isterseniz. Biliyorsunuz ben çok objektifimdir. Yani Fener'le aramda sorun var diye adaletsiz yorum yapacak değilim. Ben hayatımda böyle bir korkaklık görmedim lan. Yani inanamıyorum ya. Resmen Galatasaray'ın altında ezilmiştir Fenerbahçe. Kesinlikle. Resmen korkusundan rakibine bedava kupa vermiştir ya. Yok böyle bir korkaklık ya. Vay arkadaşlar, ne güzel objektif yorum yaptın lan. Keşke herkes senin gibi objektif olsa amına koyayım. Bir ağzını çalkala istesin. Çok güzel yaladın çünkü. Ben bu konuda Fenerbahçe'nin yanındayım arkadaş. Her ne kadar zamanında ben bununla oynarken maça çıkmadığım için bana korkak demiş olsa da ben her zaman adaletten yanayım, her zaman dürüstlükten yanayım. Fenerbahçe'den yanayım bu konuda. Çünkü bizler böyle tepkiler göstermezsek bu federasyon bizi sikmeye devam eder. Hasret tükenmez gibi, kavuşmak bir dakika, <laughs> sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika. Niye ulan? <laughs> İcardi nasıl çaktı ama bir dakika dolmadan. Gol yemeden çekilmeyi bile beceremediler. Niye ulan? <laughs> İcardi çaktı, Fener kaçtı. <laughs> Oğlum ne manyak adamsın la. Madem çekileceksin santra yapılır yapılmaz çekilsene. Yok illa gol yiyecek. İlla madara olacak. <laughs> Lan bu beni çok komiksin şey ya. <laughs> 50 saniyede hemen dayanamadı ya. Demek ki bak dakikada bir gol attığımı düşün. Atardım kesinlikle. Maç demek ki 90-0 bitecekmiş akrabam. Niye ulan niye taşak geçseniz oğlum. Niye? <laughs> İşte sen busun ya. 17 yaşındaki çocuklara gol atıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi sevinen birisin sen. Yani sana ne denebilir ki? Hiç utanmadın mı lan? 17 yaşındaki çocuklara gol atıp sevinirken hiç utanmadın mı? Ama sana öyle bir ders vereceğim ki sene sonunda senin sahanda öyle bir yeneceğim ki seni torunlarına bile anlatacaksın lan. Ne yapacaksın lan? İsabetli şut mu çekeceksin yoksa? Niye ulan niye ulan?
<laughs> Şey isabetli şut mu çekeceğim bana? Sen bana ortamı açacaksın. Hadi oğlum göster amcanlara pipini göster. Aferin oğlum. <laughs> Manyak lan bu. Önceden isabetli şut çekemiyordu. Artık isabetli pasta yapamıyor akrabam. Tabi 16 pasta hemen İcardi çaktı. Fener'in işini bitirdi. Ayrıca ben niye utanıyormuşum? He? Sen 17 yaşındaki çocukları oraya getirirken utandın mı? Adama bak ya, hem ayranım dökülmesin hem tatsız olaylar yaşanmasın. Sen o çocukları oraya getirirsen adam da gol atıp sevinecek, ne yapsın? He? Sen niye getiriyorsun ki çocuklar? Sen getirdin. Santra yapıldığında çekilsene mi? Niye çekilmiyorsun? Bu sefer de Galatasaray gol atamayınca şey diyecekti. Bak bak 17 yaşındaki çocuklarımıza bile diş geçiremiyor. Kabul et oğlum, madara oldum madara. Sana giren çıkan ne affedersin he? Sana ne oluyor? Sana ne oluyor da niye bu kadar savunuyorsun bu adamı? Sana ne oluyor? Sana ne? Bırak yesinler birbirlerini. Sana ne oluyor? Senin de kafana sıçayım. Sen niye gidip yenmiyorsun bunu? Yenerdin. Niye gidip yenmiyorsun ya? Ye oğlum, sen daha iyi oynuyorsun. Niye gidip yenmiyorsun? Bok gibi oynuyor. Gidip yenerdin, kupayı da alırdın. Sustururdun bunları ya. Ya tamam tepki falan anlıyorum. Tepki göstermek güzel bir şey de oğlum bu federasyon tepkiden mepkiden anlamaz. Bunlar hiçbir şeyden anlamaz ya. Arsızın kıçına kazık sokmuşlar. Bu tıkırtı nereden geliyor demiş. Olsun akrabam, benim amacım zaten sesimi dünyaya duyurmaktı. Benim bu federasyondan hiçbir beklentim yok. İstifaları dışında. Benim amacım dünyaya duyurmaktı sesimi. Varsın Galatasaray haksız bir kupa daha kazansın. Fenerbahçe büyüklüğü ne şampiyonluk büyüklüğüdür ne de kupa büyüklüğüdür. Fenerbahçe büyüklüğü öyle bir büyüklüktür ki adı konamaz. Tabii canım, Fenerbahçe büyüklüğü öyle bir büyüklüktür ki 50 saniye süren maçta bile gol yemeyi başarır. <laughs> Oğlum sen kardeşlerini bir anlat ya. Bir dakika süren maçı sen nasıl 1-0 kaybediyor? Bir kardeşlerine anlat yiğidim. <laughs> Oğlum manyak bu ya. Bu arada kamu spotu son anda çekilmek bir korunma yöntemi değildir. <laughs> Niye ulan, niye ulan, niye? O değil de biz bu sezon neler yaşadık lan böyle. Resmen 20 senelik olayları tek sezonda yaşadık lan. Bir başkanın hakemi yumruklaması, İstanbulspor'un sahadan çekilmesi, Suudi Arabistan'daki Süper Kupa rezaleti, Trabzon Fener maçında yaşanan rezaletler, olaylar, efendim dün gece Fenerbahçe'nin U19 takımıyla sahadan çekilmesi. Sana yemin ediyorum bunların hepsini senaryo yap, bir yapımcıya götür. Yapımcı der ki siktir git lan. Böyle saçma şey mi olur lan? Git mantıklı şeyler yaz der. Hakikaten çok kötü şeyler yaşadım. Halen daha istifa etmiyorlar.